Erzincan'ın İliç ilçesinde altın madeninin bulunduğu geniş bir alanda toprak kayması meydana geldi. Göçük altında kaldığı düşünülen 9 kişi arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Gözaltına alınanların sayısı ise 8'e yükseldi. Çöpler Köyü'ndeki altın madenin bulunduğu bölgede büyük bir alanda toprak kayması meydana geldi. Yaklaşık 10 milyon metreküp toprak saniyede 10 metre hızla 800 metrelik bir alana yayıldı. 9 işçi toprak altında kaldı. Olay yerine sevk edilen çok sayıda arama kurtarma ekibi çalışmalarını sürdürüyor. İliç'teki maden ocağında yaşanan toprak kaymasına ilişkin başlatılan soruşturma sürüyor. Toprak altında kalan işçileri bulma çalışmaları sürerken saha sorumlusunun da aralarında bulunduğu 4 kişi gözaltına alınmıştı. Devam eden soruşturma kapsamında firma sorumlusu 3 kişinin de aralarında bulunduğu 8 kişi gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Erzincan'ın İliç ilçesinde toprak kayması meydana gelen maden ocağında çalışanların ailelerini ziyaret etti.
İçişleri Bakanlığı, AFAD, efendim.
Bakanlar Yerlikaya ve Bayraktar olayın yaşandığı alandaki incelemelerinin ardından maden ocağında çalışan 67 işçinin yaşadığı Çöpler Köyü'nü ziyaret ederek ailelere geçmiş olsun temennisinde bulundu. Bakan Yerlikaya ilgili bakanlıklar arama kurtarma çalışmalarını devam ettirdiklerini söyledi.
Yapmamız gereken arama ve kurtarmayla ilgili bu işi yapan insanların da can sağlığını Allah göstermesin.
Bakan Bayraktar da önceliklerinin canlara ulaşmak olduğunu algılara mahal vermeden devletin ilgili tüm kurumlarının ilk andan itibaren olay yerinde bulunduğunu söyledi.
Bizim idari ve teknik yönden de çalışmamız devam ediyor. Algı aynen dediğiniz gibi onlara da mahal vermeden biz devletin bütün ilgili kurumları ilk andan itibaren burada olmaya da devam edeceğiz.